Şu kadar askere bak. Birçoğu savaş başladığında ölecek. Savaşı önlemek için en azından teklifte bulunacağım. Kabul etmezlerse ölüm fermanlarını kendileri imzalamışlar demektir.
<laughs> Şu teklife bak. Korkak Türklerden başka ne beklersin? Ordumuzun ihtişamı önünde korkuya kapılmış olmalı. Bu savaş düşündüğümden çok ama çok daha kolay olacak.
Askerlerim, yiğitlerim, şu an bütün İslam'ın kaderi bizim elimizde. Biz yenilirsek Bizans kafiri camileri yıkacak, Müslümanları kesecek, yok edecek. Bu ovada kazanılan bir savaş sadece zafer değil, bize yeni bir yurt kapısıdır. Şu an üstümde bulunan beyaz zırh kefenim olsun. Eğer bu savaşta şehit olursam yerime oğlum Melik Şah geçsin. Gazamız mübarek olsun.
Aslında söyleyecek pek bir şey yok. Sonuçta barbarlardan oluşan bir sürüyle savaşacağız. Bizden sayıca çok az ve çok beceriksizler. Savaşı kazanacağımızdan hiç şüphe etmeyin. İmparatorluğumuzun şanlı tarihine bir zafer daha ekleyeceğiz.
İlk atak Selçuklulardan gelir. Süvari saldırısıyla düşmana ilk darbeyi vurduktan sonra ilginç bir şekilde geri çekilmeye başlar. Bizans ordusu Selçuklu atlılarına yetişme umuduyla arkalarından koşar. Ama tamamen ağır zırhlarla donatılmış Bizans süvarileri asla yetişemez. Yine de Bizans İmparatoru kazanacağından o kadar emindir ki kovalamaya devam eder. Bir anda yanlarından çıkan okçular Bizans askerlerini ok yağmuruna tutar. Bizans ordusu çemberin içinde kalmıştır. Ardından ordunun büyük bir kısmı savaşa katılır. Bizans İmparatoru çekilme emri verse de artık çemberde sıkışmış vaziyette olan ordu oradan asla çıkamaz ve Bizans İmparatorluğu ağır bir yenilgi almıştır.